Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son zamanların savaşlı oyuna girdim. Hemen ben bayağı bir açtım. Hangi savaşçı alsam? Ben zaman alacağım. Ha, oğlum gel lan sen. Ay. Fight. Oldu. Aa, tek atacak bana. Hayır hayır hayır. Oğlum sen kimsin? Oğlum. Hayır. Abi kaybettik. Doktor Strange çok güçlü arkadaşlar. Örümcek adam yenemedi, o zaman başka savaşçı seçelim. Bir dakika, reklam çıktı. Tamam. Okey. Hemen bakalım. Hangi savaşçıyı seçsek ki? Wolverine'i seçelim bir bakalım. Çak. Şak. Aa. Adam yumruğuna güveniyor. O zaman benim de güvenmem. Aa, abi. Abi bence ben kötü oynuyorum böyle. Arkadaşlar bir dakika, ben en sondan bir başlayayım. En sondan bir başlayayım ben. Siz en sonlardan en şeye kadar, yani en öncelerden falan mı gidin? En iyisi. Öyle yapalım bence. De. Tamam. Arkadaşlar ben 3 dakika bir video çekeceğim. Çabuk olmam lazım. Hemen. Örümcek adam, örümcek adam, örümcek adam. Oh ya. Dış, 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 dış. Hmm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.